Gördüğünüz gibi göz üstlerime kadar çillerim atakta. Çünkü sabahları gözüme gün ışığı vuruyor. Çiçekler için onu açık bırakıyorum ama sanırım biraz ben yeşeriyorum onlar yerine güneşten. Kaş sabitleme jelinin şeffafını istemişsiniz. Ve ben bunun için bir şeyler denemiştim limonla ve bitkisel yağlarla ama beğenmemiştim. Ee, ama buldum. Buldum. Şimdi onu yapacağız. Makyajımızı yapacağız beraber. Çünkü kısa tek bir ürünle yapacağız. Alternatif iki üç tane daha yanına bir şey koyabilirim. Ee, ama onları denemeyeceğim. Siz denersiniz. Evinizde ürün olup olmamasına bağlı olarak. Şimdi o zaman geçelim makyajımıza. Şey söylemem gerekiyor ki şeffaf kaş jeli fikrini buldum. Ee, renkli kaş jeli videomda aslında e, altına birkaç yorum gelmişti. Şeffaf olsun diye. Yine çevremden şeffaf olsa çok iyi olur denmişti. Ama şeffafını yapmak e, farklı bir şey. Çünkü şeffafını yaptığında bunun gerçekten iyi bir sabitleme yapması gerekiyor. Bu renkli olan e, daha çok renk vermesi amacıyla yapılan bir şeydi. Doldurmak amacıyla. O yüzden de şeffafın iyi tutucu olmasını istiyordum. Ee, araştırdım, bazı şeyler denedim fakat bunları beğenmedim açıkçası. Ama ta ki geçen kendime maske yapıyordum ve bu maske gerçekten e, saçıma, kaşıma, her yerime sürdüm. Ve fark ettim ki çok güzel sabitliyor. Bunu geç fark etmem biraz garip. Ama bunun alternatif alter alternatif aa, her gün söylediğim şeyi söyleyemiyorum. Alternatifini de göstereceğim. Ee, göstermeme de gerek yok. Söylesem zaten yaparsınız, o ayrı bir şey. Işıltı etkisi verecek. Primer görevi de görebilir. Bunların primer'ı var. Golden Rose'un falan. M A C'in. Ama ben kendi yaptığım highlighter kullanacağım şu an. Çünkü altına zaten tutucu şeyler sürmüştüm. Şimdi şöyle ki telefonumda sürekli ışık gidip mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Neden canım?
Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki renksiz kaş jeliyle kaş sabitlemek Instagram modasında ve iki bin yirmi modasında da yine parlak ciltlere yapılan bir şey. Çünkü doğal amaçlayan bir uygulama olduğu için hep böyle parlak, bir o kadar da doğal yüzlere uygulanıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Parıl parıl parlamak için highlighter'ımızı bocalıyoruz. Bunu yapmak açıkçası pek istemiyorum. Biraz yaklaşacağım size. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, kapatıcı ürünlerinizi hafif uyguladığınızda da güzel ve böyle doğal şeyler yakalayabileceksiniz görünüşler. Onun için, onu göstermek için Derma Makeup Cover'ı uygulayacağım. Şöyle bir şey var. Ee, bunu sevmeyen çok insan var. Nefret ediyorlar. Ama ben seviyorum. Ya çok uyguluyorsunuzdur, abartıyorsunuzdur. Ya da bunun üstüne pudra sürmeye kalkıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Önce bir göz altlarımı birazcık kapatacağım. Çünkü gözüm oraya takıldı. Elime de sünger almışken ilk orayı yapayım dedim. Şimdi ben fırçayla yayacağım. Fırçamı hemen aşağıya eğildim, aldım aşağıda çünkü. Şimdi elime alacağım. Yüzüme direkt koyarsam çok ürün uygulamış olabilirim. Elimdeki ürün bu kadar. Hafif bastırıyorum. Bakın. Buradaki olay yüzümüzü kapatmak değil, rengimizi eşitlemek olacaktır. Bunu bilelim. Hafif hafif başlayacağız. Burada olay bir anda bir sürü fondöten almamak. Saçlarım çok önüme geliyor ama tokam yok yakında. Gitgide artırıyorum. Çünkü fırçanız emeceği için fırça kullanırken daha çok ürün kullanıyorsunuz. Bu üründe. Çünkü sünger bu ürünü çok fazla emmeyebiliyor ıslakken ama fırça emiyor. Burnumu unutmayayım. Dudak balmımı yüzüme yaymamak için dudağımı katladım. Bu görüntüyü şu an hastayım. Size de yakından göstereceğim.
Şimdi bir güzel yayıyorum. YouTube'a bayağıdır video yüklemiyorum. Bunu YouTube'a koyacak şekilde yan çekiyorum. Yüklemememin sebebi YouTube'a video yüklemek o kadar zor ki bilmem kaç saatinizi kaç gününüzü alıyor. Sürekli diretiyor video yüklememek için. Ve ben buna çok gıcık oluyorum. O yüzden e, Instagram hesabıma bir şeyler koyuyordum, I G T V'yi. Beni Instagram'dan takip edip I G T V'de koyduğum videoları izleyebilirsiniz. Böyle. Şu an var ya, harika. Muazzam gidiyor her şey. Keyifliyim, mutluyum. <laughs> Karantina güzel. Kendim de bu videoyu çekecek modu buldum. Harika. O zaman ne yapıyoruz? Allığımızı, ben direkt allığa geçtim ama benim makyajımın çok sırası yok. Herkes evde doğal nasıl yapıyorsa öyle yapıyorum yani. Kasmıyorum öyle. Profesyonel olsun. Şöyle olsun. Yok, gerek yok. Şimdi allığımı ışıltılı seçiyorum. Parlak seçiyorum. Ama simli seçmiyorum. Simli partiküllü değil. Tamamıyla doğal yansımalı bir şey seçiyorum. E bunu ben kendim yaptım. Ama yine bir gün sizinle bundan daha bir farklı bir renk çıkarmak için yeni bir şeyler de deneyebiliriz. Beraber yapabiliriz. Şimdi aldığımı fırçama aldım. Ve şuradan şöyle hafif hareketlerle koyuyorum. Neden? Çünkü çok yoğun bir allık uygulaması yapacağız. Şimdi bunu güzelce yayacağım. Gördüğünüz gibi çeneme uyguladım allığımı. Burnumun üstüne çok güzel. Kaşımın üstüne uyguladım ve bıraktım. Bu bizim zaten normaldeki doğal yüzümüz. Gerçekten biz böyleyiz. Boşuna full yüzünüzü bembeyaz, sapsarı yapmayın. Allığınızı bol uygulayın. Korkmayın diyorum burada. Diğer türlü yapay yapay mat bir yüzünüz olacak. Şimdi pudramı alacağım. Şimdi pudramı alacağım ve sabitlemem gereken yerleri sabitleyeceğim. Parlamasından çok korktuğumuz yerlere uyguladık. Benimki böyle top şeklinde. Bu ıı, Avon'undu. C C pudrası. E, hem parlak, böyle mat mat yapmıyor. Diğerlerine çok tezat bir şey yapmıyor. E, hem de renk eşitlediğini iddia ediyor. Seviyorum. Keşke şuradaki sivilcelerimin de rengini eşitleyebilse. Çok bir şey istiyorum.
Evet. Ne istiyorum biliyor musunuz? Artık yeni ürünler istiyorum hayatımda. Onları denemek istiyorum. Hayatımda en mutlu olduğum şey yeni bir ürün aldığımda denemektir. Hatta bir makyaj malzemesi aldığımda onu otobüste açacak kadar deliyimdir. Gerçekten. Neyse. Evet, highlighter sürecek miyiz derseniz hayır, sürmeyeceğiz. Zahmetsiz. Başta sürdük zaten. Hiç gerek yok. Şimdi gelelim kaş sabitlemeye diyeceğimi sanıyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Kaş sabitlemeyi en sona bırakacağım. Bu arada şurada dakikaya bakıyorum. Arada beni şaşı sanmayın. Bu rujum Model Swan Coral Fresh'miş sıfır üç. Ne marka hiçbir fikrim yok. Arkadaşım gönderdi. Ve rengine aşık oldum. Aşık oldum resmen. Melike'ye teşekkür ediyorum buradan. Benim makyaj sponsorlarımı açıklıyorum. Melike ve Selin. Makyaj malzemelerim onlardan. Harika bir renk ya. Gerçekten. Şimdi bunu süreceğim ama aynam nerede biliyor musunuz? Önümüzde bir metre var. O yüzden ben önüme bir aynayı çeksem, bir rujumu sürsem şurada. Küçücük, ufacık şurada. Alsam. Ya da şımarıklığım üstünde. Görüyorsunuz zaten. Açıldım videolarda. Sürekli ışık git gel yapıyor ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bence benim telefonum bozuluyor. Korkuyorum. Korkuyorum hala. Şöyle paletim var. Şu renkle şu renk karıştıracağım ve ortadan başlıyorum. Ve yukarıya yukarıya. Şey, makyaj var ama yok. Hani çok temiz, anlıyor musunuz? Bu makyaj gerçekten çok temiz bir makyaj olacak. Hiçbir şey göze batmayacak. Size bunu temin ediyorum. Sadece rujumuz hariç. Rujumuz batsın. Maskaramı süreceğim. Maskaramı waterproof seçeceğim. Her zamanki gibi. Çünkü kirpiklerimin belirgin ve dik olmasını istiyorum. İyi, bir metre uzaktan maskara zor sürülüyor ama sürülüyor. Bu arada ne yapıyorsunuz? Yani hala karantinada mısınız? Herkes dışarıda, siz de çıktınız mı? Bunu merak ediyorum. Geçen ben yine sağlık ocağı için çıktım. Kargo vermek için bir de. Dışarıda vardı bayağı bir insan. Kargo sırası bekleyen çok. Kargolar dolu. Ee, Yani herkes kendi kafasında karantinayı bitiriyor ama kime göre neye göre ben hala karantinadayım açıkçası. Hala yemiyor yani çıkmak. Bir de ben evde pek sıkılan bir insan değilim. Bir gün sıkılıyorsam ertesi gün tekrar hayatıma dönüyorum. Çok güzel. Aldım. Buraya nasıl bulaştırdım acaba? Hı? Bu taraf benim ters yönüm. Biraz zor olacak. Mesela güneş kremi söyledim. Hala gelmedi. Gelsin bir güneş kremi dosyası oluşturup bunun hakkında konuşmak isterim. Bir sürü güneş kremi denediğim için değil. Denemedim. Ama birazcık bilgim var. Bu bilgiyi paylaşmak istiyorum sizinle. Yani herkes zaten birazcık bilgisini paylaşsa bir sürü bilgi edinilir. Anlıyor musunuz yani? Yeter herkese. Evet, kirpiklerimi bir kez daha tarıyorum. Bu maskarayı seviyorum. Tabii yakından sürsem daha çok sevebilirdim. Şu an çok uzakta olduğum için çok anlayamadım ama ben yakına geleceğim sizin için. Böyle tabii ki üste bulaştırmışım. Onları temizleyeceğiz. Ama hemen göstereyim. Maxi Definition Waterproof Real'de Young'ın Young bölümü bak. Onu söylüyorum. Ona göre seçin. Sonra yok bulamadım demeyin. Rossmann'larda var bu arada. Şimdi bir şu taşanlarımı temizleyeyim geleyim. Evet, temizledim geldim. Farkındaysanız alt kirpiklerime sürmedim. Çünkü dudağımız patlıyor zaten. Kirpiklerimiz de uzun. Gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi bu cilt kimsede yok. Sizde olacak ama. <laughs> Bal. Sadece bal. Bunu çok yoğun isterseniz direkt bal olarak kullanabilirsiniz. Eğer ki ben biraz daha az tutsun istiyorum derseniz biraz ılık suyla karıştırıp kabınıza koyabilirsiniz, maskara kabınıza.
Veyahut şekerli su, biraz şerbet kıvamında su yapıp yine kaşlarınızda bunu kullanabilirsiniz. Yine bitmiş maskara kabınıza bunu koyarak ya da Watsons'da gratis'te ürün, boş ürün paketleri satılıyor onlardan. E, yine fırçaları satılıyor, satılıyor kaş kirpik için. Onları satın alabilirsiniz. Ama yok gerek e, olmaz bana, boş maskaram var, ben onu sıcak suyla falan bir güzel temizlerim derseniz e, temizleyip içine koyabilirsiniz. Dediğim gibi ballı oluyor, şerbetli oluyor. Sıcak su ve şekerle yani. E, bunun içine limon da katabilirsiniz. Hmm, başka ne söyleyebilirim? Yeterli aslında. Bunu, yani ya o ya bu yapabilirsiniz. Şimdi fırçamı alayım yerden. Biliyorsunuz her şeyim yerde şu an. Şimdi size göstereceğim. Bu arada neden bal? Limon denedim. Limon hem benim istediğim kadar tutmuyor, hem kaşların rengini açma özelliği olduğu için de biraz düşündürüyor insanı. Aktığında gözünüzü yakar. Sabun gözünüzü yakar. Ee, kaş sabunlarını zaten bulamayabilirsiniz. Zaten benim küçük takipçilerim izliyor ve hani çok sağlıklı olmayabilir ya da ürünler alınamayacak şekilde olabilir. Bu yüzden balı seçtim. Bir diğer nedeni de bal kaşları besler. Bu yüzden balı seçme nedenimin diğer sebebi de bu. Evet, kaşlarımı tarıyorum. Gördünüz mü? Sabitliyor ve yapışmıyor yani. Denedim, yapışmıyordu. Umarım hala o denediğim gibidir. Kaşlarımı hala kesemedim ya. Bir makasa ihtiyacım var. Kaşlarınızda yapışma yapmışsa, yapıyorsa balınız, onun üstüne birazcık pudra geçebilirsiniz ve onu sabitleyecektir. Ama çok fazla geçmeyin. Renkli pudra da olmasın, şeffaf olsun. Renkli ise de fırçayla böyle sadece dokundurun, yukarı doğru fırçalayarak yani göstereyim. Bakın şöyle yaptığımda sabitleyeceğim. Pudrama batırıyorum, fazlasını atıyorum ve kaşlarımı yukarı yukarı pudralıyorum.
Farklı ışıklarda gösteriyorum ki yanılgı olmasın. Ama hepsi gerçek ışık, yapay ışık. Hiçbirinde yok.
Do you want to know what it is?